Selamünaleyküm, merhabalar. Alın abiler, Birol Karalı'dan size büyük bir kampanya. Büyük bir fırsat. Şarabiler, perçemler dişili erkekli. Süt beyazlar dişili erkekli. Efendime söyleyeyim. İçlerinde kadronun ne var? Ala var. Büyük ihtimal dişi. Ballı var. Dişi. Çakmaklı var. Yine bir tane çok çok ince bir eser geçirmiş ballımız var. İçinde ee, sarıkır var. Sarıkır. Sarıkır erkek. Dişisi de o açık ballı. Bu da sarıkır niyetinde yani. Bu da sarıkır ayarında. Mas sabuni var. Abiler içlerinde güzel hoş kuşlar var ve çok ucuza uyguna açacağım. Çok ucuza uyguna gidecek ya. Çok ucuza uyguna gidecek. Bismi, arka tepe ballı efsane. Bu kuşları normalde ben satmıştım abiler. Arkadaş bir kapora gönderdi. Dedi ki bir haftaya kadar atacağım abi dedi. Para mara atmadı. Dönüş de yapmadı. Kapora da yandı. O arada da bunların içinden birkaç tanesi öldü. Mesela alanın eşi öldü hatırladığım kadarıyla. Şu aynı böyle şarabi dişi vardı, öldü. Bunu mezattan denk getirdim, aldım. Çocuk ararsa yerini doldurayım diye. Çocuk yine aramadı. Velhasıl kelam kapora yandı. Kuşlar tekrar satışta ama onların içine tabii ben beyazları ekledim. Öyle. Dediğim gibi şu kuş çok güzel abiler, bakın. O kuşun galiba bir gözü sönük. Bana öyle mi hatırlıyorum ben? Yok, sönük dedi. Niye öyle? Ben niye öyle hatırlıyorum? Allah Allah. Görüyor. Bir gözü sönük diye hatırlıyorum ama neyse. Abiler ben yanlış hatırlıyorum galiba. Dur lan, elime alıp bakacağım ona ya. Yok, çalışıyor. Ha, bu gözü sönük. Bu gözü sönük bakın. Bu gözü sönük bakın. Tepki vermiyor. Doğru. Sönmüş, bir gözü sönmüş bunun. Ama harika bir kuş. Yemin ederim. Neyse. Ben kanat vereyim. Bakın kuşların kanatlarına. Kanat yapılarına. İçlerinde tabii oyunlu vardır bunları mutlaka. Çapar. Niye kalkmıyorsun oğlum? He, çok inceden eser geçirmiş o ballı. Şarabi dişi. Perçemli. Beyaz. Oyunlu oyunlu abiler, o beyaz oyunlu. Sarıkır erkek. Kütür kütür yine. Pırasa gibi. Kırmızı dişi perçemli. Erkek perçemli.
Uçar mı uçar abi, sağlıklı kuş. Dişi ballı, oyunlu. Vur lan bir tane, namın yürüsün. Vur lan, vur lan, vur lan. Kanatı sındırsın, vurur o şimdi içeride. Çakmaklı. Sarıkır dişi. Ballı dişi. Bak daha demin uç, uçmuyorduk. Yerinden kalkmıyordu. Şimdi ha, o değil o, o değil pardon. O da ballı dişi. Kuş çok olunca karıştırıyorum abiler. Erkek. Ha, vur şimdi vur. Tam tam zamanı. Bu sefer de kesildi. Oyunlu abiler. Bu dişi oyunlu mesela. Bakın. Erkeğimizi görmüştük zaten. Çok ucuza uygun açacağım abiler. Çok ucuza uygun açacağım. Bir gözü sönük yakışıklı. Ama kuş. Ama kuş. Sabuni, aynalı sabuni. Bu dişimizde yumurta felci geçirmişti yumurtadan sonra. O erkekle hazır takımlar. Kalsiyum verdim, iyileşti abiler. Çok yoğun tüyü de bu onun sağlıklı olduğunu gösterir. Sabunimiz, aynalı sabuni. Çok aşırı yoğun tüyde. Bu da uçar. Uçurursanız uçar. Erkeği de uçar, dişisi de uçar. Kanat verirseniz uçar abiler. Niye uçmasın? Burada on dört tane kuş var. Yine toplu toplu kilo kilo atıyorum abiler kuşları. Bakın. Yine toplu toplu kilo kilo atıyorum. Bu kadro kaç lira biliyor musun sadece? Benim işim görülsün diye uygun rakam, uygun rakam açıyorum. Bu kadro sadece beş bin lira. Burada üç takım kuşun parası bakın. Beyazların, kırmızıların, sarı kırların. üç takım kuşun parasını alıyorum. Size altı tane kuşun parasını alıyorum. Geri kalan kaç tane var dedik? iki. Bismillah tekrar sayayım. Bazen yanlış sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört. on dört. Geri kalan sekiz tane kuş size hediye geliyor abiler. Hediye ya. Geri kalan sekiz tane kuş size hediye. üç takım kuşun parası burada. Beyazların, kırmızıların, bir de şu sarı kırların. Geri kalan size hediye geliyor. on dörtten, on dörtten altı çıktı, kaç kalır? sekiz mi kalır? Diğer sekiz tanesi size hediye. Ballı hediye. Bakın söyleyeyim. Arka tepe kuş güzeli ballı hediye. Allah hediye. Çakmaklı hediye. Ballı hediye. Sabunu hediye. Çakmaklı hediye. Şu oyunlu koyu ballı dişi hediye. Abi bunlar hediye hediye. Kaçırmayın. Alın size fırsat. beş bin lira burası. Burası beş bin lira.
Borçlarımız var, borcumuz var, harcımız var. O yüzden doğruyoruz abi kuşları. Alın. Kıyım var. Kümeste kıyım var. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim. Reklamları atlamayalım. Telefonunuza lütfen beni kaydedin. Kuşçu Birol Darıca Gebze diye kaydedin abiler. Bakın biz bu kuşlara hep ilaç giriyoruz. Kumunu eksik etmiyoruz, ilacını eksik etmiyoruz, banyosunu eksik etmiyoruz. Hatta şimdi birazdan ben bunlara bir banyo vereyim, sevaba gireyim. Bir banyo vereyim, sevaba gireyim. Dediğim gibi üç takım kuşun parası, geri kalan sekiz tanesi hediye. Şu kuşu kimse kimseye hediye etmez abiler bakın. Şu ballı koyu ballı dişi kimse kimseye hediye etmez. O ballıyı hediye etmez. Hediye etmez yani. Sabunisini, alasını size hediye etmez. Alın size. Geniş geniş kiloyla, kiloyla güzel kuş alın abiler. Kiloyla güzel kuş size. Şu koyu ballı dişinin duruşuna, fiziğine bakın ya. Şu erkeğin güzelliğine bakın. O ikisini mutlaka takım yapın. İkisini mutlaka kapatın. Koyu ballıyla şu bir gözü sönük olan arka tepe erkeği. Mutlaka mutlaka takım yapın. Zaten kırmızıları bir takım yapın. Beyazlar hazır takım. Sarı kırlar hazır takım. Abiler takım takım ya. Bu kadroyu kaçırmamanız lazım ya. Bu kadronun jet hızıyla satılması lazım. Jet hızıyla. Kanat sesine bakın çakmaklıdaki. Diğerleri size hediye abiler. Kuşlar sağlıklı. Pörsük. Sakat kuş yok abi içinde. Pörsük, sakat kuş yok içinde. Lan oğlum ayağını nereye taktın? Te, şu tele takıyorlar ayaklarını, acıtıyorlar ayaklarını. Tellere takıyorlar, acıtıyorlar. Bu ayaklarında, tırnaklarında böyle pislik bok birikiyor ya. Tele taktığı zaman onu kurtaramıyor. Bu sefer ayağını inciltiyorlar. Şunun ayağına bakayım ne olmuş lan? Bir aksilik var mı? Abiler. Pardon, bak bu dirseğin üstünde şiş yapmış. Şurada dirseğin üstünde şiş yapmış. Bu iptal abiler. Bu iptal. He, onun yerine başka kuş atalım. Bak hatta elimde kanadı. Nasıl şiştiyse hayvanın dirseği. Göremiyorsun ki abi, hayvan işte can. Göremiyorsun. Onun yerine hangisini atalım oraya? Aa, şu, tamam, şu ballı dişi atalım onun yerine. Şey. Taneli, taneli, taneli dişi atalım onun yerine. Şu taneli dişi attık onun yerine. Şu dişi attık onun yerine. Şu dişi attık onun yerine. Aynı. Alın.
Göremiyoruz abi, canlı hayvan. Bunların sigortası yok. Biz canlı hayvan işi yapıyoruz. Ticareti yapıyoruz. Alıyoruz, satıyoruz, besliyoruz. Besleyeceğiz. Ölüyor abi. Bir bak hayvanda hiçbir şey yok. Bir bakmışsın sabah ayağında şiş var. Dirseğinde şiş var. Canlı hayvan işi böyle iş abi. Bu riskli. Biz sigortalı, garantili kuş satmıyoruz abiler. Bu, bu iş canlı işi böyle abi. Riskli yani. Riskli. Bizde de çok ölüyor. Falan fıstık. Hadi görüşürüz abiler. beş bin lira, uyanık olun. Uyanık olun. Ayık olun.